Bozuk insanlar.
Şimdi biz onları fişliyoruz.
Önce AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Avni Doğan konuştu.
Bu memlekette kimin kızının başörtülü hepsini fişlemişler. Kimin çocuğu İmam Hatip'e gidiyor hepsini fişlemişler. Kim muhafazakar, kim Ramazan'da oruç tutuyor hepsini fişlemişler. Şimdi biz onları fişliyoruz. 40 sene onlar bu halka yaptı, inşallah sıra bizde. Yapmaya çalıştığımız bu arkadaşlar.
Türkiye Doğan'ın Ergenekon soruşturması ile ilgili fişleme sözlerini tartışırken İktidar Partisi'nin Çorum Milletvekili Ahmet Aydoğmuş'tan kanı bozuk açıklaması geldi.
Bütün pozitif değerleri halkına sunuyorsun. Oradan birileri çıkıyor. Bundan rahatsızlığını ifade ediyor. Bu insanın kanı, bu ülkenin kanı mıdır? Ben sorarım. Tahlile göndermek lazım bence.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki milletvekilinden ard arda gelen bu açıklamalar üzerine parti yönetimi harekete geçti.
Sadece kendisini bağlar.
AK Parti Grup Yönetim Kurulu Salı günü iki milletvekili hakkında inceleme başlatma kararı aldı.
Eğer biz birazcık tökezirsek bu Ergenekoncular falan bu defa çok kötü intikam alırlar halktan.
Avni Doğan fişleme sözleriyle maksadını aştığını ifade etti. Bedeli neyse ödemeye hazırım dedi.
Ve bu kanı bozuk insanlar hayatın her yeresinde olabilirler.
İki vekilin sözleri Meclis Genel Kurulu'nda da gerginlik yarattı.
Bu ikisinin de tahlile ihtiyacı var. Ve mecliste tehlikelidir bunlar. Bunların önüne meclise girmesi tehlikelidir diye yafta asmak lazım, yafta.
Konuyu gelecek hafta gündemine alacak olan AK Parti Grup Yönetim Kurulu fişlemeli ve kanı bozuklu konuşmaları nedeniyle parti içinde de sıkıntı yaratan iki vekili disiplin kuruluna sevk etti.